Evet, sizi biraz tanıyalım.
elli yaşındayım. İsmim Suat Bora Gürdöl. Yaklaşık on yedi yaşımdan beri ticaretle uğraşıyorum. Daha önce kargo firmam vardı.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılında gayrimenkul danışmanlığı işine girdik.
Hı hı.
<laughs> Yeni bir yer açtık. Ondan sonra asbelkader.
Danışman olarak mı başladınız?
Ee, yok, broker olarak başladım.
Broker olarak?
Hiç bilmeden başladım. Şimdi çok güzel, aynen, aynen, aynen düşe kalka geldik. Çok güzel bir ekip kurduk. Ee, şimdi bu yolda ilerlemeye gayret göstereceğiz. Sizin bir gibi e, çok güzel bir markayla. Bu arada Bertan Bey de çok ön ayak oldu bu işe. Sağ olsun.
Evet.
Çok olumlu şeyler söyledi. Kendisine buradan teşekkür ediyorum.
Hı hı hı. Biz de teşekkür ediyoruz.
Bu esnada bizi Mehmet Bey ve Beste Hanım'la tanıştırdı.
Hı hı.
Zaten hani o anda biz geldikleri anda müthiş bir enerji aldık. Bora Bey'le de daha yeni tanıştık ama muhteşem enerjileri var. İkisine de çok, üçüne de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Evet, sizi biraz tanıyalım.
Herkese merhaba. Adım İsmail Göksel Sever. bin dokuz yüz seksen İstanbul Fatih doğumluyum. İş hayatına otomotiv sektöründe başladıktan sonra herkesin bu işe girme konusu olan ben daha iyisini yaparımla emlak sektörüne giriş yaptım. Herkesin bildiği markayla başladım açıkçası. iki bin on bir senesinde yaklaşık on üç on dört senelik bir gayrimenkul geçmişim var. Danışman olarak başladım. Maksimum devam ettim. Sonra kendi ofisimi açmak nasip oldu. Devam ediyorum.
Şu an devam eden bir zaten çok güçlü bir ekip var, çok iyi bir ekip var. Neden Coldwell Banker'ı tercih ettiniz?
Yani aslında herkesin tahmin edebileceği bir sebepten ötürü oldu.
Hı hı.
Biz biraz çok ilgilenilmediğimizi düşündük ve bir motivasyon kaynağımızı kaybetmek üzere olduğumuzu, tamamen motivasyonumuzu kaybetmeden de böyle daha güçlü bir kan değişikliği yapmamız
Hı hı.
Yapıyla devam ediyor.
gerektiğine karar verdik açıkçası.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ee, bunu tabii ki iş ortaklarımız, canımız, ciğerlerimiz, danışmanlarımızla paylaşarak yaptık tabii ki bunu.
Evet. Evet.
Ondan sonra
Yani fire vermeden geçişimizin gururunu yaşıyoruz.
Evet.
Hepsine de çok teşekkür ediyorum.
aynen öyle.
Biz de onlara buradan teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Umarım onlarla da bizim bu geçişlerde belki insanların kafasında kaygılar, korkular, yıllardır gömleğini taşıdığı markanın yerine yeni bir marka koyarken
Kesinlikle.
Evet.
mutlaka tereddütler oluyor ama özellikle o üç dört ay, beş aydan sonra burada yerine konulan şeyin orada bırakılan şeyden çok daha değerli olduğunu hissediyorlar ve o da bizim için çok büyük bir gurur kaynağı oluyor.
Evet.
Aynı şey onlar için de geçerli oluyor. Belki öbür tarafta artık bir atalet oluşmuş oluyor. O atalet de atılmış oluyor. Yeniden sanki bu kadar büyük bir tecrübeyle yeni işe başlamış heyecanıyla başladıklarında
Evet.
Kesinlikle.
muazzam sonuçlar oluyor.
Kesinlikle. Bu geçişteki en büyük desteklerden bir tanesi de Beste Hanım'la Bora Bey ve e, Mehmet Bey sağ olsunlar.
Mehmet Bey. Sağ olsunlar, çok destek oldu.
E, hemen ikna et. <laughs>
Mehmet Bey, biz zaten şöyle
Çok ilginç. <laughs> Hemen ikna
Hemen ikna.
aslında
olduk.
<laughs>
<laughs> Evet.
Fahri e, Coldwell Banker satışçısı gibi bir şey oldu yani.
<laughs> Aynen öyle.
Yani
Evet.
Ben bu arada özür diliyorum, lafınızı kestim.
Estağfurullah.
Bu süreçte e, Desteklerini hiçbir zaman eksik etmeyen, ofiste çalışan herkesten, danışmanlardan ve ortağım Bora'dan Bora'ya teşekkür ediyorum açıkçası. Ee, sağ olun, var olun arkadaşlar.
Evet.
Desteğinizi hiçbir zaman desteksiz hissetmedik. Sağ olun.
Bu arada bir şey daha söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Ben mesela sizi de çok izledim. <laughs> Yani şey gibi olacak, eşofmanlı Şevket Hoca gibi ama sizin hayranınızım.
Evet.
<laughs> Çok ilgimi çekti.
Estağfurullah.
Çok yakınsınız, temas edilebilir biri olduğunuzu düşünüyorum.
Hı hı.
Ulaşılabilir biri olduğunuzu düşünüyorum. Yani bu tercihlerimizde açık konuşmak gerekirse bu da çok etkili oldu. Yanımızda olacağınıza çok inanıyorum. Bizim de bu saatten sonra ekibimle, danışman arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle çok daha iyi işler yapıp cirolarda en üst yerde ödül törenlerinde olmayı hedefimiz haline getireceğiz inşallah.
İnşallah.
İstiyoruz.
İstiyoruz.
Şimdi hocanın her dediği iddia yediği ispattır.
Evet.
Burada mesela Coldwell Banker Storm ekibi var.
Evet.
Orada bizim üç yıldır, beş yıldır yürüdüğümüz insanlar var. Beri tarafta size belki bu ütopik geliyor. Aranıldığında her aradığınıza ulaşmak.
Evet.
Sadece ben değil, nasıl olur falan gibi şey yapılıyor. Ama şu var, işe eğer doğru kurgularsanız, doğru bir ekiple, güçlü insanlarla yürürseniz ve o tutku, başarı, başarısızlık her şey bulaşıcı.
Evet.
Başarısızlık da bulaşıcı.
Aynen.
Kesinlikle.
Ee, o e, ekipte arka teker ön tekerin izinden gider.
Evet.
Siz eğer iz bırakarak giderseniz ekibiniz de öyle oluyor. Sizinle birlikte yola çıkan ofisler, brokerlar, danışmanlar da öyle oluyor. Dolayısıyla o biz bu işin insan işi olduğunu inanıyoruz. Gayrimenkul işi yapmıyoruz.
Evet.
Kesinlikle.
Bu bütün ekosistemin her birinde bu değer varsa o zaman zaten sonuçlar mu- muhteşem oluyor.
Evet.
Peki biz Coldwell Banker Pozitif'i zaten şu anda güçlü bir ekip. Bir yıl sonra ve beş yıl sonra nerede göreceğiz? Bak bunlar kaydediliyor.
Boracığım sen söyle. <laughs>
Sonra bir yıl sonra ve beş yıl sonra hani gösteriyoruz bunları söylemiştiniz diye.
Ee, evet. Ya şimdi bir yılın sonunda şu an otuz kişiye dayandık.
Hı hı hı.
yirmi beşe.
Hı hı.
<laughs> Yok, hedefliyorsun ki. Yani kırk kırk beşlere bu senenin sonunda ulaşmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Allah nasip ederse.
Hı hı.
Ciro derken tabii bizim ilk amacımız e, ciromuzu yükseltmek.
Ciro'yu sormadık. Hı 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 hı.
Çünkü biz bu ekibin çoğunu sıfırdan hep beraber yetiştik.
Hı hı hı.
Yani dışarıdan biz hiç ekip almadık, toplamadık.
Hı hı hı.
Hiçbir şubeye ulaşmadık diyelim.
Hı hı.
Abiyane tabirle ama böyle.
Hı hı. Hı hı.
Herkes beraber büyüyerek gidiyoruz şu an.
Hı hı.
Onun için bu sadece benim hedefim değil. Beşinci senenin sonunda biz şubemizi genişletip ikinci bir şube İzmir Storm gibi veya diğerleri gibi çok hoşumuza gitti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok etkileyici bir ekip.
Hı hı. Hı
Bu etkileyici ekiplerin arasında ikinci, üçüncü şubelerimizi de açmayı hedef olarak seçtik inşallah.
hı. Hı. Süper. Aramıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nice yıllar, nice yollar, başarılar
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum.
diliyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Beste Hanım, bu arada Sizden de süreçle ilgili biraz bilgi alalım.
Bora Bey ve Göksel Bey ile görüşmelerimiz çok güzel geçti. Ben şunu söylüyorum, kendilerine de söyledim. Gerçekten ismi gibi inanılmaz pozitif bir ekip. O enerjiyi böyle masaya oturduğumuz andan itibaren o enerjiyi hissettik.
Eksik olma. Teşekkür ederiz.
İş ortağı var, sayı da giderek büyüyecek. Birlikte çok güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Yolunuz açık
Çok mersi.
Teşekkür ederiz.
olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hep beraber.
Sağ olun.